Houston'da gece dönercilerine geldik. Şimdi göstereceğim size, bir sürü karavan aynı yerde gece döneri satıyorlar ve alana giriyoruz. İşte sırada insanlar. Bir sürü karavan. Böyle bir alanı tahsis etmişler. Bütün dönerciler aynı alanda. Genelde Müslümanlar yapıyor. İranlılar çok sayıda var. Bakın Bau Omar halal demiş karşı tarafta.
Fuma cigarro? Cigarro?
No, gracias.
Es que quería uno.
El Sami. Genelde Müslümanların yaptığı gece döneri işi. Teksas'ta gece döneri. Şimdi İranlı bir Ali var. Biz de Ali'nin dönerini yemek için geldik. Şu an arkadaşlarım konuşuyorlar.
Bursa'dan geldim.
Bursa'dan geldik. Selamünaleyküm. Beyefendi, burayı mı tavsiye ediyorsunuz?
Evet, burayı tavsiye ediyoruz abi.
Evet, güzel. Helal mi? Helal mi?
Where are you from? Jordan.
Jordan. Güzel. Mustafa Bey, üşüyorsunuz galiba.
Mısır. Mısır.
Egypt, Mısır.
Ha, pardon ya. Fas, Fas.
Ürdün, Ürdün.
Fas değil mi ya?
Jordan'ın mı?
Evet, gece döneri yiyeceğiz. Hava çok soğuk Teksas'ta. Gündüz çok sıcaktı. Şu anda soğuk. İnşallah hasta olmayız.